Diyebiliriz. Evet, şimdi ayrıntıları alacağız. Telefon hattımızda bulunan yatırım danışmanı Halil Reçber'den. Sayın Reçber, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Bahar Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Bugünün e, içeride en önemli verisi işsizlik rakamlarıydı. Kuşkusuz yüzde on buçukluk rakamı. Piyasalar nasıl fiyatladı? Beklentiler neydi? Neyle karşılaştı? Ne dersiniz? O düşüş trendiyle bir alakası var mı yurt içi piyasalardaki, ne dersiniz?
Evet, e, düşüş trendiyle çok da e, bir e, paralellik yok ama en azından şunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin geçmiş yıllardaki belki son on beş yıla baktığımızda Türkiye'de maalesef e, kronikleşmiş bir enflasyon rakamı vardı. yüzde dokuz buçuk yüzde on arasında e, tekrar o bant içindeyiz. Aslında e, dünya ortalamasıyla karşılaştırdığımızda birçok e, ülkenin gelişmiş ve gelişmekte olan ülke karşılaştırması yaptığımızda e, aslında e, bu ortalamanın altında e, normal diyebileceğimiz bir rakam. E, tabii ki piyasalara etkisi <coughs> noktasında değindiğimizde pardon, e, burada e, son dönemde yaşanan dolardaki güçlü hareketin daha önce de bahsetmeye çalıştığımız gelişmekte olan ülkelerdeki e, dolar çıkışının devam etmesi, e, hatta petrol fiyatlarının düşüşü bizi olumlu etkilemişti. Türk lirasının dolar karşısında direnmesine neden olmuştu ama son dönem e, bir haftalık tabloya baktığımızda e, liranın da çok normal olarak dolar karşısında değer kaybeden bir süreç içine girdiğini görüyoruz. E, dolayısıyla e, bu noktada e, hisse senetlerine yansıması tarafında da zaten tüm dünyada e, hisse senetlerinin ciddi anlamda primli olması e, bir kar realizasyon sürecini getirmiş ve dolayısıyla bizde de bu rakamların e, ister istemez bir e, negatif e, fiyat yansıması şeklinde piyasalarda kendini gösterdiğini söyleyebiliriz.
Evet, şimdi çarşamba günü piyasaların hem içeride hem dışarıda aslında merakla beklediği F E D toplantısı var. Sizce nasıl bir sonuç çıkacak?
Doğru. E, tabii ki biraz önceki haberde de Amerikan verileriyle ilgili e, önemli verilerin özellikle çok iyi geldiği bir süreç yaşıyoruz. Burada çok doğal olarak Amerika'da Amerika'dan bir e, faiz arttırımına yönelik mesajın gelebileceği e, giderek kuvvetlendi diyebiliriz ama tabii ki faiz arttırımının ne zaman geleceği bu noktada önemli. Çünkü e, iki bin on beşin belki ilk üç ayında mı olacak yoksa ikinci çeyreğinde mi, yani altı aylık bir süreç içinde mi olacak, bunu göreceğiz. Ama bu tabii ki faiz arttırımı e, benim kanaatim e, bir sembolik bir hareket olabilir ama yine de tabii ki bunun etkisi sonuç itibariyle Amerika'nın geçmiş dönem istatistiklerine, faiz artırım istatistiklerine baktığımızda seri faiz artırımlarını gündeme getirmiş olsa da e, son e, krizin gerçekten e, eski başkan Bernanke'nin bahsetmiş olduğu e, süreçten farklı.
Evet.
Dolayısıyla normal bir faiz artırım sinyali gelecek gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyoruz Halil Reçber, sağ olunuz değerlendirmeleriniz için. Sayın seyirciler, ekonomiden son notları aktardık. Yarın sabah saat on yirmide yeniden karşınızda olacağız. Şimdi